Herkese merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Suna ve Ferit evlendi mi? Seyran Akın'dan hamile kaldı mı? Halis Ağa Hatice ile evlendi mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Suna ve Ferit evlendi. Seyran Akın'dan hamile kaldı. Halis Ağa Hatice'ye evlilik teklif etti. Hatice kabul etti. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.